Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bugün sizlere bu dijital satışları, Etsy üzerinden yaptığımız dijital satışları nasıl pasif gelire döndürebiliriz, onları göstereceğim size. Pasif gelir ne demektir arkadaşlar? Hiçbir şey yapmadan, elimizi dokundurmadan, hiçbir mouse tuşuna basmadan, hiçbir klavye tuşuna basmadan para kazanabilmektir pasif gelir. Olabildiğince pasiflik budur. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben buraya birthday cards yazdım. Print edilebilir birthday cards, yani doğum günü kartları yazdım. Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar. Bunların hangileri, hatta şu customize edilebilir, yani personalize edilebilir yazalım. Evet, personalize edilebilir yazdım. Şimdi arkadaşlar burada personalize edilebilir kartlardan hemen bakalım mesela. Şuna bakalım. Evet, digital download diyor. Personalize edilebilir diyor. Bakalım personalize edebilmek ne demek? Şuradaki Caroline kelimesini değiştirebilmek demektir arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu adam ne yapmış? Den 19 Design dediğimiz arkadaş bu şekilde bir kart tasarlamış. Doğum günü kartı tasarlamış. Happy Birthday yazmış. Caroline yazmış. Yalnız burada bu pasif bir gelir olmamış. Neden pasif bir gelir olmamış? Çünkü bakın arkadaşlar, bunu koymuş. Demiş ki hemen demiş digital download yapacaksın ama bakın lütfen demiş buraya kartın önündeki isminin ne yazmasını istiyorsanız bana yazın demiş. Benim adım Cio. Cio Medya yazsın kardeşim diyorum. Gördüğünüz gibi gönderiyorum bir tane diyorum ve buy diyorum. Buy tuşuna basıyorum. Satın alıyorum. Kredi kartımı giriyorum. PayPal'ımı giriyorum. Her neyse arkadaşlar. Yaptığım zaman burada bu adama bir mesaj gidiyor. Diyor ki Cio Medya yazdırmak isteyen bir adam senden alışveriş etti diyor. Evet. Den 19 Design dediğimiz adam da ne yapıyor arkadaşlar? Allah diyor razı olsun diyor Cio Medya'dan diyor. Bana diyor 4 dolar para gönderdi. Ben diyor bu adamın kartını hemen yapayım diyor. Açıyor Illustrator'ını, Adobe Illustrator ya da açıyor bir Adobe Photoshop'unu. Her neyse hangi programda yapıyorsa, Corel'de, Morel'de açıyor. Ondan sonra giriyor buna tık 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 buraya Cio Medya yazıyor. Ondan sonra bunu tekrardan PDF'e koyuyor. Ne bileyim işte PDF dosyası yapıyor ya da ne bileyim PSD dosyası yapıyor. Hangi dosya şeklinde istiyorsam bana bunu gönderiyor. Bakın gördüğünüz gibi açıklamalarını da görelim. 24 saat içinde diyor ben bunu size diyor e-mail olarak göndereceğim diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir pasif gelir var mı? Hayır, yok. Tamam, adam çok güzel bir tasarım yapmış. Ama pasif gelir olması için benim mouse'umun tuşuna çok fazla tıklamamam gerekiyor. Adobe gördüğünüz gibi Photoshop'umu falan açmamam gerekiyor. Bu birinci örnekti. Burada size daha önceden çektiğim dijital ürünlerle ilgili 1, 2, 3 diye fikirler vardı. Bunları Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sırf birthday kart olarak bakmayın, her türlü. Şimdi şuna da bir bakalım arkadaşlar. İkinci bir şey olarak da buna bir bakalım arkadaşlar. Bu bakalım pasif gelir yapmış mı? Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Best, tövbe yarabbim, bitches demiş. Let's celebrate your existing with bros, işte booze and regrets diyor. İşte arkadaşlığımızı, kardeşliğinizi falan filan bunları diyor, gördüğünüz gibi diyor, pekiştirin diyor. Şimdi bakın. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın, Personalize with Corjl dediği bir şey var. Corjl diye bir site var. Corjl dediğimiz site budur arkadaşlar. Çok pardon. Budur arkadaşlar. Bir de Template dediğimiz bir site var. Görüyorsunuz template.com. Burada da corjl.com var. Şimdi bakıyoruz burada. Gördüğünüz gibi bakın description bölümünde şöyle yapıyor. Evet diyor arkadaşlar diyor. Bunu diyor şu anda diyor demosunu görebilirsiniz diyor. Bakın. Hemen bakalım. Buraya bir gidelim bakalım demosu neymiş. Burada bu arkadaş pasif bir gelir yapmış. Pasif gelir elde etmiş. Neden pasif gelir elde etmiş? Hemen göstereyim. Personalize with Corjl diyor. Yani bunu diyor ben personalize etmeyeceğim diyor. Bunu diyor sen kendin personalize edeceksin diyor. Kendin personalize edeceksin diyor. Evet. Corjl'i açtık. Arkadaşımızın verdiği linki tıkladık. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi corjl.com'da bu bakın birebir aynısı. Bakın Best Bitches diyor. Let's celebrate your existing falan filan yazmış. Gördüğünüz gibi. Burada bu demosu. Bunu biz kendimiz yapabilecekmişiz. Peki nasıl yapacağız? Çift tıkladım. Evet, Best Bitches, Best Bitches demeyelim. Best Bros diyelim. En iyi arkadaşlar, en iyi kardeşler diyelim. Let's celebrate your existing. Bunu yazmayalım. Ne diyelim? Şuraya bir şey yapalım. Ne diyelim? İngilizce değil, Türkçe bir şey yazalım. Çok pardon. Evet. Biricik kardeşim, kardeşime selamlar diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yazdım. Hatta bakın yeni bir şeyler de yazabilirim. Bakın yeni bir şeyler de yazabilirim. Buraya ekleyebilirim. Gördüğünüz gibi ne yazalım buraya? Selami yazalım. Benim en iyi arkadaşımın adı da Selami olmuş olsun. Selami. Tamam, çok güzel. Bir tane daha yazalım. Ne diyor? Pardon, bu imajdı. Yeniden bir kelime yazalım. Pardon, kızın kafasını aldık. Evet. Buraya da ne yazalım? Cio Medya yazalım. Evet, hemen şuraya. Cio Medya yazdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta bunu istiyorsam kırmızı yazayım. Selami'yi de turuncu yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turuncu yaptım. Selami'yi de turuncu yaptım. Bunları değiştirebiliyor muyuz? Hayır. Bakayım değiştirebiliyor muyuz? Stroke diyor. Ha, gördüğünüz gibi bunlarla da oynayabiliyoruz.
Biraz yanlış oldu ama Selami ile Cio Medya böyle iki tane bayan fotoğrafı. Her neyse. Mesela add new image diyor. Yeni bir fotoğraf ekleyebilirsin buraya diyor. Arkadaş bir fotoğraf koymuş mu? Hayır. Kendi, evet, gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi Selami'nin saçlarını böyle olduğunu düşünelim. Evet. Ekleyecek mi bakalım? Evet, gördüğünüz gibi bunu da küçültüyorum. Evet, Selami'nin saçları böyle değilmiş. Böyleymiş. Gördüğünüz gibi. Bunu da yamultabiliyor muyum? Evet, yamulttum. Gördüğünüz gibi. Evet, harika oldu. Bari kendi saçımı değiştireyim. Bir erkek saçı yapayım. Ondan sonra olmadı. Yeni bir imaj diyeyim. Kusura bakmayın, arkadan çocuk sesleri geliyor. Benim kızlardan bir tanesi feci edepsiz. Abileri, ablaları. Bakalım. Bakalım. Erkek saçı var mı? En azından şöyle bir şey yapalım arkadaşlar, değil mi? Bari biz erkek olalım. Heh, erkek saçı yaptık. Şunu çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Ben bu arada alıcıyım, yani satıcı değilim arkadaşlar. Bunu satıcı olarak yapıyorum şu anda. Gördüğünüz alıcı olarak yapıyorum. Evet. Cio Medya ile şu Selami'yi de değiştirelim. Ayşe yapalım. Evet. Selami ile Cio Medya ile Ayşe olmuş oldu. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Yalnız bu demosu, gördüğünüz gibi bu demosu arkadaşlar. Şimdi bunu kapatacağım. Bu sadece örnek vermek amacıyla yaptığım bir şey. Bakın bu Corjl'de yapıyor. Bakın bu Corjl'de yapıyor. Hemen kapattım bunu. Geri dönelim. Şurada template'le yapabildiğimiz, bakın template yazıyorum. Pardon. Template diye bir site var. İki tane site var. Bu iki siteyi karşılaştıracağım daha sonra. Şu anda değil arkadaşlar. Template'le bakın. Gift certificate gördüğünüz gibi daha böyle alengirli bir şey istiyorum. Evet, template gördüğünüz gibi. Burada edit, bakın editable birthday coupon book diyor. Bakın gördüğünüz gibi edit with template diyor. Diğerinde ne yazıyordu? Edit with Corjl deniyor. İki tane web sitesi vardır bunun için. Bir tanesi template, öbürü de Corjl'dır arkadaşlar. Bunların fiyatları vardır. İkisini inceleyeceğim. Kısa bir video çekeyim dedim. Nasıl pasif gelir yapılır bunu göstermek için. İşte arkadaşlar siz burada template'te ya da Corjl'de bu ürünleri listeliyorsunuz. Ondan sonra da koyu veriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra insanlar geliyor. Buradan Corjl'den gidiyor. Gördüğünüz gibi şuradan. Hemen bunu da bakalım. Template adlı siteye gitsin. Evet, açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu diyorum yapalım. Bunu demo olarak görüyorsunuz. Download edemiyoruz bunu. Demo demo gözüktüğü için. Şimdi arkadaşlar Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada fontları düzgün yapamadı. Şuna göstereyim, şuradakini göstereyim. Bakın coupon book diyor, böyle bir coupon book yazısını görüyorsunuz. Burada bunu yüklemedi benim şu anda şeyim, bilgisayarım. İşte bunu birthday coupon, bunları burada değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Birthday demeyelim de doğum küçük yazalım. Doğum günü yazalım. Artık Türkçe karakter yazıyor mu onu da bilmediğim için. Doğum günü, evet. Ü Türkçe karakter değildir bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ş, I, Ç bunlar Türkçe karakterdir. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada her türlü yapabiliyorsunuz bunu. Bu şekilde insanlar da geliyor. Evet, böyle olduğunu düşünelim. Gör kime diyor. Buraya istediğiniz şeyleri yazabiliyorsunuz. Bu şekilde bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi template'in arayüzü de bu şekilde. Bu şekilde pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Bunları buraya koyuyorsunuz. İnsanlar da bunları satın alıyor ve bu satın aldıktan sonra bu link, şu anda şurada gördüğümüz link demo linki. Ama biz bunu yaptıktan sonra, satın aldıktan sonra ya da karşı taraf satın aldığı zaman otomatik olarak ona bir mail gidiyor. Bu mailde de demonun olmadığı, şu demo yazılarının olmadığı, demo demo yazılarının olmadığı sayfa gidiyor. Oradan da arkadaşlar kendisi bunu editleyebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isimleri editleyebiliyor. Text, buradaki yazıları editleyebiliyor template'ten. Bunun gibi her şeyi yapabiliyor. Hatta bunu büyütebiliyor. Büyük sayfaları da yazabiliyor. Diyeceksiniz ki arkadaşlar ne gerek var o zaman bu template gibi bir site varsa insanlar girsin template'ten yapsın. Hayır, yapamıyorlar. Template buna izin vermiyor. Corjl da buna izin vermiyor. Benim gibi, senin gibi insanlar var buraya üye olanlar, ücret ödeyenler, aylık ücret ödeyenler. Buraya küçük bir ücret karşılığında, artık küçük mü sizin için büyük mü onu da tam olarak bilemiyorum ama ücret karşılığında yapabilirsiniz. Hemen Corjl'ın fiyatlarını göstereyim size. Gördüğünüz gibi Corjl'ın fiyatları 7.99 aylık para ödersen her sattığın ürün başına 0.65 dolar alırım diyor. 65 cent alırım diyor. Eğer orta ölçekli bir şey alırsan 15 dolar ödersin diyor. Ürün başına 45 cent alırım senden diyor. 40 dolar ödersen diyor. Allah hepimize nasip etsin, hepinize nasip etsin. Böyle büyük dükkanlar açabilmeyi, 40 dolar verebilmeyi. 40 dolar veriyorsun. Ürün başına da 30 cent ödüyorsun diyor. Gördüğünüz gibi Unlimited Designs hepsi için geçerli. Unlimited Transactions ve bakın Integrate with Etsy, Shopify ve WooCommerce diyor. Bakın WooCommerce, Shopify ve Etsy için. Bunlar Etsy ile entegre olan şeyler arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya otomatik e-mail nasıl gidiyor? İşte bu şekilde gidiyor. Entegre edeceğiz. Bir sonraki Bir sonraki videomda sizlere template ya da Corjl ikisinden birine karar vereceğim. Hangisiyle bunu yapacağım diye. İkisinden birine karar vereceğiz. Canlı sizin karşınızda karar vereceğim. Ve buradan da bir tanesine üye olacağım ve üye olduktan sonra bu parayı ödeyeceğim ve Etsy'ye entegre edeceğim. Etsy'ye entegre ettikten sonra bir iki tane böyle tasarım yapacağım. Bunları canlı olarak sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hiçbir yere para kaptırmanıza gerek yok ya da para vermenize gerek yok. Ben size bunları ücretsiz olarak eğitimini vermeye çalışacağım. Ben de bilmiyorum ama öğreneceğim. Öğrendiğim kadar size öğreteceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen likelamayı unutmayınız. Biliyorsunuz bizim gibi video çekenler için en büyük itici kuvvet sizlerin bizi likelamanızdır. Teşekkürler.